Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık turşu tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için malzemelerimi iyice yıkayıp hazırladım. Bir tane küçük boy lahana kullanıyorum. Lahana seçerken lahananın sıkı olmasına, turşuluk lahana olmasına dikkat edin. Taze fasulyenin de sap ve dip kısımlarını ayıkladım. Havuçları doğradım. Domatesi ve salatalığı bütün olarak bırakıyorum. sekiz litrelik cam kavanoz kullanıyorum. Bir baş sarımsak, isterseniz arttırabilirsiniz, daha fazla da kullanabilirsiniz. Dibine yerleştirelim. Karışık olacak şekilde hazırladığımız malzemelerden dolduralım. Lahanaları ben iri iri doğrayıp hazırladım. Kavanozu karışık olacak şekilde dolduralım. Malzemelerin iyice yıkanmış olmasına da dikkat edelim. Malzemelerimizi mutlaka iyice yıkayalım. Kavanozu karışık olacak şekilde doldurup hazırladım. Malzemelerimden biraz arttı. Onları da küçük bir kavanozda kuracağım tekrar. Kavanozu sıkı sıkı doldurmaya çalıştım. Bastıra bastıra sıkı olacak şekilde iyice dolduralım. Turşuluk tuz kullanıyorum. sekiz yemek kaşığı turşuluk tuz. Dolu dolu sekiz yemek kaşığı turşuluk tuz kullanalım. Mutlaka turşuluk tuz kullanın. Sofra tuzuyla turşu kurarsanız turşunuz bozulur. sekiz çay bardağı sirke kullanıyorum. Üzüm sirkesi kullandım. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz veya ikisini karıştırabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi kullandım. Şeker eklemeyi unutmuşum. Turşunun asit dengesini ayarlamak için üç tane küp şeker ilave ettim. Eğer yoksa bir yemek kaşığı toz şeker de kullanabilirsiniz. iki gün sonra turşunun tadına baktığım zaman üç tane küp şeker ilave ettim. Sizler turşuyu kurarken üç tane küp şeker veya bir yemek kaşığı toz şeker ilave edin.
sekiz çay kaşığı dolu dolu limon tuzu kullanıyorum. Kullandığımız tuzun tat verme oranı değişiklik gösterebilir. Kullandığımız kaşık ölçüsü de aynı şekilde değişiklik gösterebilir. Turşumuzu mutlaka iki gün sonra kontrol edelim. Şöyle bir kaşık suyundan alın. Tuzuna, limonuna bakın. Sizlere neyi eksik geliyorsa tekrar ilave edebilirsiniz. Ama klasik kullandığımız ölçü bir litreye bir yemek kaşığı tuz, bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay bardağı sirke. Bu ölçüyle hazırlıyorum turşularımı. Hazır su kullanıyorum. Mutlaka hazır su kullanın. Kullandığınız su klorsuz olmalı. Eğer isterseniz kaynatılmış, soğutulmuş su kullanabilirsiniz veya bir gece bekletilmiş klorundan arınmış su da kullanabilirsiniz. Ben turşumu iki gün sonra kontrol ettim. üç yemek kaşığı daha tuz ve limon tuzu ilave ettim. Bana biraz az geldi. Dediğim gibi sizler de mutlaka kontrol edin. Tuzun tat verme oranına göre, kullandığımız kaşık ölçüsüne göre de değişiklik gösterebilir. Suyunu da turşular altta kalacak kadar dolduralım. Kavanozun boğum kısmına kadar doldurabilirsiniz. Kapağını kapatalım. Güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz ama mutlaka iki gün sonra kontrol edin. Turşunuzun tadına bakın. Eğer tuzu ve limonu az gelirse tuz veya limon tuzu ilave edebilirsiniz. Turşumuz kırk gün sonra hazır olacak inşallah. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.